Nesisiniz? Teşekkür Allah. ederiz. Sizi gördük daha iyi oldu. Serayan merhaba nasılsınız? İyiyim teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sağ olun. Nişantaş alışveriş günü mü bugün? Birkaç halletmem gereken iş vardı onlara hallettim. Gidiyorum ne? şimdi. Arabamı Nasıl gidiyorum ama gelmedi hala. Araba gelene kadar birkaç bir şey soralım o zaman. Buyurun. Neler yapıyoruz efendim? Var mı yeni bir şey? Ekranda olacak mısınız yakın zamanda? Şu biraz şey, üretim süreçlerde biraz kapatma kredimi. Ee, projeleri okuyoruz her zaman süreçler. Sezonu bekleyeceğiz muhtemelen. Çünkü biraz tatil de yapmak istiyorum. Ee, biraz tatil, biraz iş, e, hareketli de bir yanda. Ee, öyle bakalım. Kısmı daha henüz net bir şey yok. Olduğunda zaten söyleriz. Tatil planları yapıldı mı? Tatil için de aslında plan yapmadım. Bu yapmam gereken birkaç iş var. Bir de yeni barınaktan bir yavru köpek sahiplerinde Tedavisi tedavi süreçleri süper. var. Ee, i̇nşallah iyileşecek, Sizin için de elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden onu bırakıp bir yere gidemiyorum şu anda. Ha, ana... ee, o iyileşirse belki onunla birlikte tatile gidelim. İkinci oldu galiba değil mi sizin? Aslında tane... ikinci değil. Benim, e... Bir tane var, görmüştük galiba. Çek. Evet, iki tane daha var. Şimdi üç oldu. Ee... Ne hissettiriyor? Yani sahiplenmek, bir çok güzel bir duygu. Ben zaten hayvanları çok seviyorum. Ee, o yüzden bir de bu süreçlerde onlara yardım edebiliyor olmak çok Al, iyi hissettiriyor. Onlar yaşasın, onlar mutlu olsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. E, o, şu an onunla ilgileniyorum. Olumsuz görüntüler de bazen sosyal medyada yani görüyoruz. Hayvanlarla ilgili. Ne? Onları görünce... Yani keşke e, böyle şeyler görmesek. Artık gerçekten bu konuda bir dur desek. insanlık çok e, can sıkıcı bir noktaya gelmiş durumda. Ben de şu anda barınaktan aldığım hayvan çok ciddi bir tedavi sürecinde. E, hani Oralara bırakıldığı için, aşıları olmadığı için birçok hastalığa da e, kapı kapmış oluyor ve tedavi süreci, yaşama süreci çok olasılığı düşük oluyor. E, bir yandan da yani zulmedilmesi ekstra katlanılmaz bir durum. Keşke yapılmasa, keşke yani bu hayvanlardan başlayıp çocuklara, insanlara, kadınlara, erkeklere diye sıralanıyor yani aslında sırası yok ama bunun önüne geçemiyoruz ne yazık, ne yazık. Keşke geçebilse, keşke bir noktaya gelmesin. Bunları konuşmuyorsak. E 2024'te hiç paylaşım yapmadınız. Yani dikkatimizi çekti bu da. Sebebini soralım efendim size. E biraz işte iş bitti. Biraz kendi kabıma çekildiğim, ürettiğim, yazdığım süreçlerdeyim. Bir şeyler üretmek, bir şeyler yazmak bana iyi geliyor. O süreçlerdeyim ama Önümüzdeki günlerde yeni paylaşımlar gelecek. Takipte olun. Yaz, ya, yazmak derken? Ee, de kendimce senaryolar karalıyorum, hikayeler yaratıyorum. O tamamen hobi tarafında. Yani idealleriniz var mı? Vardır tabii ki. Yani kendi yazdığınız şey yaptınız. Kim bilir? Belki yani inşallah. i̇nşallah arabam, öyle bir şey arabamız şey geldi. Olsa, evet. Çok tamam, teşekkür biz ederim. Teşekkür çok çok sağ olun.